Merhaba. Öncelikle başlığı görüyorsanız şaşırmış olabilirsiniz. Özellikle yakın çevremdeki insanlar için bunu düşünüyorum. Çünkü şimdi nereden başlayayım bilmiyorum, çok moralim bozuldu şu an.
Bence şeyden başlayabilirsin. Hani bu karara nasıl geldin?
Şimdi şöyle, zaten bu kanalı izliyorsanız, başından beri takip ediyorsanız çok büyük bir motivasyonla başlamıştım. Gerçekten hedefim insanlar için bir şey yapmaktı. Ve bir yılın sonunda şey fark ettim. Hani bunu insanlar için yapmaya başladım evet, ama bana iyi gelen bir şey veya benim için böyle zorlayıcı bir şey YouTube. O yüzden insanlardan çok ben bir şey öğreniyorum gibi hissetmeye başladım ve kendimi geliştirme projesi olarak görmeye başladım. Öyle söyleyebilirim. Hani beğenmediğim zamanda da koymak, onun dışında hani farklı konularda normalde evden belki de çıkmayı düşünmüyorken bile sırf YouTube'a bir şey koymaya devam edeyim diye arkadaşlarımla birlikte işte İzmir'i gezdiğimiz videoları çekmek, yeni insanlarla tanışmak bu sayede hep bana yarıyor diye düşünmeye başladım. İlk başta kendi kameramla çekiyordum. Sonra kamera suya düştü. Sonra telefona devam ettim. Sonra telefonda yer kalmadı ve görüntü kalitesi çok bozuldu bir anda. Derken arkadaşlarımın kameralarının kalitesi arttıkça bana verilen kameraların videoların kalitesi de arttı. Arttıkça ben daha da iyi şeyler yapmak istemeye başladım. Şu an tabii ki de yani günlük hayatımı çekip bir şeyler yapabilirim ama öylesine bir şey yapmak istemediğime karar verdim. Ondan çok zevk almıyorum. Yani YouTube için çalışıyor olmaktan çok zevk almıyorum. Biraz daha hani geri döneceğim bir nokta olursa hayatımda buna daha profesyonel anlamda sıkı tutunabileceğim, bundan maddi gelir kazanıp da ekiple birlikte çalışabileceğim bir noktaya gelsin istiyorum. Şu an çünkü verdiğimiz emek ve bence yaptığımız kalite, Yunus'la birlikte yapıyoruz bazı videoları. Gerçekten görüntü kalitesi de olsun, müzik seçimi de olsun üst düzey çalışmaya çalışıyorum ben her zaman. Ama o emeğin karşılığında ne bir maddi kazancımız var ne de izlenme artıyor. Yani sürekli 100 kişi izliyor, 300 kişi izliyor, maksimum hadi 1000 kişi izliyor. Ama o videonun ulaşabileceği kitle bence çok daha fazlayken ben bir türlü PR çalışmasında geliştiremedim kendimi bence. Kendimi de suçlu buluyorum bu konuda. Yani biraz daha bu konuya önem verseydim büyük ihtimalle bu kadar aşağıda kalmazdı abone sayısı ve izlenme sayısı. Orada benim eksikliğim ortaya çıktı. Ama beni gerçekten şu an YouTube'un psikolojik olarak yorduğunu söyleyebilirim. 5-10 videodur sanırım. Kamera arkası hep ağlayıp sonra kendimi bir şekilde güldürüp sonra çekime başlıyoruz. Kamera önüne geçmek psikolojik olarak zor gelmeye başladı. Nedenini ben de bilmiyorum. Biraz onları da belki araştırmam lazım. Bir daha karşınıza çıkacaksam daha sağlam bir kafayla ve daha Düzenli içeriklerle bence geri dönmem lazım. Şu an sürekli mahcup hissediyorum. İşte pazartesi paylaşacağım diyorum, salıya kalıyor. Pazar paylaşacağım, pazartesiye kalıyor derken böyle sürekli böyle zaten hayatına çok özür dileyen de bir tipim. YouTube'da sürekli insanlar özür dilemem gerekiyor gibi hissetmeye başladım. 23 Nisan 2020'de başladım. Neredeyse 2,5 yıl olacak ve bence biraz mola vermem gerekiyor. Şunu diyebilirsiniz, 2 ay sonra döndüm, hani senin önceden de 2 aylık ara verdiğin bir dönem olmuştu diyebilirsiniz. Onda da şöyle olmuştu. Ben her hafta, ben bu hafta video çekeceğim diye başlamıştım. Yani o video koyamadım evet ama bırakacağım moduyla hiç koymadığım olmadı. Yani hep şeydim böyle, hani işim vardı, çok yoğun çalışıyordum, koyamadım diye üzüle üzüle devam ediyordum. Yani sürekli hani yarın çekerim diyorum, sonra yarın bir şey oluyor. Ya kamera bulamıyorum, ya arkadaşım yardım edemiyor, ya da ben hani psikolojik olarak iyi hissetmiyorum, yorgun oluyorum, bir şey oluyor, koyamıyorum ve ha yarın koyacağım ha öbür gün modunda geçtiği için böyle bir kalkıp da kamerayı açıp ben bırakıyorum, ben artık yokum <laughs> gibi bir şey söylemek istememiştim. Ama şu an gerçekten de hem imkanlar dahilinde hani olmadığı için, bunun yürütemediğim için, sürdürülebilir kılamadığım için bir süreliğine ara verdiğimi söyleyebilirim. YouTube bırakıyorum. Evet ama ne kadar süreliğine bırakıyorum, temelini bırakıyorum ben de bilmiyorum. Bence kesin konuşmak biraz riskli olabilir. Çünkü belki bir ay sonra geri döneceğim ama sanmıyorum bir süre döneceğimi. Önce Sony Vlog Challenge'la ilgili bir şey söyleyeyim. Eğer onda kamera olursa, kamera gelirse ödül olarak o zaman devam edebilirim diye düşünüyorum. Hani onu bir işaret olarak görürüm ve artık insanlara yük olma hissinden de kurtulurum diye düşünüyorum. Yani içerikle ilgili bir sıkıntı yaşamıyorum bu arada. Aslında yani kafamda sürekli bir içerik var. Yani hani bir sonraki hafta ne yapabileceğimle ilgili içeriklerin olduğu bir dönemdeyim. Ama çekime ayıracak vakit ve dediğim gibi yine ekipman ve tek başıma yapamayacağım işler istediğim için biraz da belki de her şey böyle tepe taklak ters gitmeye başladı. Hayal kırıklığına uğratıyorsam birilerini gerçekten özür dilerim. Geçen hafta hatta Zoom görüşmesinde ilk kez YouTube sayesinde birisiyle tanışmış oldum. Ve ilk kez birisinden canlı canlı feedback almış oldum. Ve hani onun devam et bence iyisin dediği halde bırakıyor olduğumun için de biraz suçluluk hissediyorum. Ondan da özür dilerim kendisinden ama gerçekten de bence bu kararı vermem çok daha iyi gelecektir. Bana destek olan tüm arkadaşlarım için ve daha sonra beni tanımadan bu kanala abone olan, benimle bu yolculuğa çıkan ve çok sakin anlattığım halde her şeyi tane tane dinleyen insanlara her birine tek tek çok teşekkür ederim. Umarım size biraz da olsa bir katkı sunmuşumdur. Bir şeyde bir farkındalık yaratmışımdır. Ve umarım eğer dönersem çok daha güzel günlerle döneriz. Şu an bile bu arada kameranın şarjı bitti. Yani her şey bir işaret. <laughs> Bırak artık bunu diye. Neyse yani sonuç olarak kısmen başarısız bir girişim olduğunu düşünüyorum. İnsanlara ulaşabilmek de asıl başarı. Orada gerçekten başarısız olduğunu düşünüyorum.
Bakalım bundan da öğrenecek bir şey vardır. Etkinlik rehberiyle ilgili ise Instagram'dan devam etme ihtimalim yüksek ama onun için de bir süre, böyle bir haftaya herhalde Instagram'a dönebileceğim gibi. Ama YouTube konusu şu an için kapandı ne yazık ki. Tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir yerlerde karşılaşırız tekrar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.